Elbet, aslında şiirnen oğraşqan adamlar pek müim ve şimdi, şimdiki zamanda, çünki er yerde globalizatsiya bar ve globalizatsiyağa qarşı, elbette, şair olsun, çalğıcı olsun, ressam olsun, o pek müim, çünki olar keçmişni añlatalar ve ilerige yol köstereler. Ve men bellesem, yaş nesilge kerek diqqatnen baqmağa ve bilme bu icatnı. Bir de bir şair ne yazdı, nasıl şiirlerni yazdı, nasıl poemalarnı, nasıl eserlerni yarattı, o pek müim. Ondan da ğayrı, olar bizge ilerige yol köstereler. O, menimce, pek müim ve pek kerekli bir iş. Elbette, şairler bizge hayatnı añlatalar. O çoq müim. Menimce, klassik şairlerniñ eserleri iç de ölmez. Olar ebediy yaşaycaqlar, çünki klassika bu yunan tilinden nasıl tercime etile, rus tilinde aytqanda, obraztsovıy klassika. Yani o sebepten, ebet, olar, kene de tekrarlayım, bu klassik şairler, klassik ressamlar, olar bizge bir taraftan keçmişni añlatalar, ekinci taraftan ilerige yol köstereler. Ve hayatnen bağlı vaqialarnı bizge añlatalar ve çoq oquğan adam, elbette, tecrübeli ola. Rus tilinde aytqanda, opıt. O pek kerekli bir iş ve yaş nesilge, ebet, diqqatnen kerek bu eserlerni oqumağa, ezberleme bile kerek. Bu hayatta adamlar pek çoq şairler olsun, ressamlar olsun, bestekârlar olsun, köreler bu adamlarnı ve tanışalar bu icatnen. Ve bu icat er adamğa, menimce, daa güzel, daa kaliteli yaşamaq içün yol köstere. Ukrainada pek çoq şairler bar edi. Elbette, bizim halqımız da bu şairlerni pek yahşı bile. Olarnıñ arasında, elbet, ulu Şevçenko eñ birinciden, soñra İvan Franko, biz yahşı bilemiz Lesâ Ukrainkanı ve zemaneviy şairlerni, atta bile qırımtatar eserlerini, qırımtatar şairleriniñ Eserlerini pek çoq ukrain şairleri tercime etti qırımtatar tilinden ukrain tilinde. Ve aksine bizim qırımtatar şairlerimiz bir zamanlarda ukrain eserlerini, ukrain şairleriniñ eserlerini tercime etti qırımtatar tiline. Ve Franko kirdi klassika arasında ve ukrain halqı pek ürmet ete, atta bile aytalar Ulu Franko, ulu şair Franko. Ve aqiqaten de öyle. Bizde de öyle şairler bar edi ve eski zamandan munasebetler çoq-çoq sıq ve yahşı munasebetler edi ukrain ve qırımtatar şairleriniñ arasında. Ve menimce, Frankonıñ rolü pek büyük. Eñ birinciden halq onı qabul etti, sıcaq qabul etti ve klassik sırasında qoydı. O pek müim ve pek önemli bir şey.